Güzel film, mutlaka gidin. Gerçekten çok komik film olmuş. Kitaba zaten gülüyorduk da tutmaz abi kitabı. Yani çekersin olmaz yani. Çok büyük bir
E, dünya sinemasında da öyle hep bir riskli oluyor ya. Hani kitabı sinemaya uyarlamak zaten başlı başına bir risk ya.
büyük tehlike. E, senaryoya dökmek.
Aynen öyle.
Sen gittin mi Gökçe son dönemde filme?
Burada
Herhangi bir filme gittin mi son dönemde?
Efendim? Son dönemde kış uykusuna gittim en son.
Kış uykusuna gittin.
Evet.
Evet.
Ay yaz ne?
niye gidiyor?
Zaten gördüğüm kadarıyla kış uykusundasın şu anda da yani.
Evet.
Evet. Oradan bir toparlanarak geldi zaten.
Aynen aynen ben böyle.
Biz buradan göremiyoruz pek ondan.
Sen ne zaman evlendin ya? Benim bizim hiç haberimiz yok ondan.
Yalnız kaldım.
Ne kadar oldu?
Ben ne zaman?
Aa, sen de mi evlendin?
Ben de evlendim.
<laughs> Gökçe de evlendi, hadi
<laughs> Bir
Role
bakalım.
sene oldu. Bir sene oldu.
Ne kadar?
kaptırdım iyice.
Bir sene oluyor.
Bir sene oldu.
İzliyor mu şu anda beyefendi bizi?
Evet.
Burada mı? Şu anda burada mı?
Evet.
Burada mı kendisi?
<laughs> Burada.
Tamam. Tanıştım zaten kendisiyle. Yapmacık bir şaşkınlık yapmayayım daha fazla size. Devam. Hanım izliyor mu?
Tanıştıktan sonra
İzliyordu.
İzliyor. Hocam filmin konularından bir tanesi trip atmak.
İzliyor.
Kadınların tripleri. Var mı? Hanımdan böyle bir trip geldi mi hayatım boyunca? Evde mevde atıyor mu trip?
En son tribi e, şöyle.
bin dokuz yüz.
Dur dur.
Dur. Valla. on, on dört, on dört Şubat Sevgililer Günü'nde evet.
O tam trip günüdür ha.
Fenerbahçe Gaziantep maçı var. Ee, ayın on ikisi dedim ki e, şeye gidiyorum. Antep'e gidiyorum on dört Şubat'ta.
Evet.
Fenerbahçe maçına dedim, yemin ediyorum şöyle bir kaşını kaldırdı. Ayıp dedi ya. Ondan sonra bir anda Sevgililer Günü aklıma geldi. Hemen gittim masanın başına geçtim, bilgisayar açtım. Tık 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 uçak bileti, otel bileti. Yemin ediyorum Paris'e götürdüm.
Ay ne
Evet.
Paris'e götürün.
güzel.
Roman.
Ay bravo. Helal olsun valla.
Ama yemin ediyorum ya korkudan değil tabii, şöyle bir kaşını kaldırdı. Ayıp dedi ya. Ama hakikaten utandım.
Yok ama korkmadığın çok belli senin yani. Hiç.
Yok ya, ne korkacağım ne?
senin gibiler yüzünden trip yapıyorlar abi.
Burada
Tabii abi, Paris'e götürdüm diye bu tripler ondan işte, Paris'e götürdüm diye tripler yani.
Sonra olan biz <laughs>
Ne bileyim abi
Abi
Çıtayı çok
ya.
unutulur mu sevgililer günü ya?
yükseltmiş ha.
Vallahi.
Unutmasan Gaziantep'te belki de iz, izni almıştın yani belki de.
Maça gidecektim vallahi. Eyvallah. Söylemesek.
Şu triplerle ilgili bir şeyler yapacağız ama reklama girmeden önce bir skecimiz var. B K M'den ee, çok güzel hareketler bunlar ekibinde ama onun oyunculuğunu çok beğeniyorum. Zeynep.
Ha.
Zeynep'le beraber bir şeyler çektik.
Aa.
Ee, Dünya Trip Atma Şampiyonası'nda bir Türk kızı birinciliği aldı.
ki atasporumuz.
Ki atasporumuz, kadınlarımızın atasporu. Her söylediğine trip atıyor. Hep beraber izleyelim. Zeynep'e çok teşekkür ediyorum. Gelip oynadı bizimle. Sağ olsun.
Evet sevgili seyirciler, Banik Ostrava'da düzenlenen Dünya Trip Atma Şampiyonası'nda bir dakikada attığı seksen dört triple ülkemize altın madalyayı kazandıran Selma Akalın'la beraberiz. Selma, neler hissediyorsun?
Sana be salak.
Evet, evet inanılmaz. Şu anda e, Kazak rakibi Dantine Oskana'yı çeyrek finalde devirdiği tribine attı bize. O anlara gidip duygulanmamak elde değil tabii ki. E, üf sana ne be salak tribiyle öyle zannediyorum yarı finale kalmıştın değil mi? Ne oldu Selma'ya? Selma ne oldu ya? Bilmeden yanlış bir şey mi yaptım ya?
Ne oldu anlamıyorsun bile. Pes.
Ve işte inanılmaz bir trip daha. Önce üçlü oflama puflama, arkasından da öldürücü tribini attı.
Ha, İstemiyorsan gelmek zorunda değilsin ya. Sen arkadaşlarına tık, sorun yok.
Ve Selma'dan bir trip daha, gerçekten inanılmaz çünkü Selma tam bir trip makinesi, durduramıyoruz Selma'yı.
Sen meşgulsün galiba. Ben yatıyorum. İyi eğlenceler.
Yalnız Selma biraz artık kendine gelsen iyi olacak ha.
Yok bir şey ya. Tamam okey, ben bir şey demiyorum ki. Sen nasıl istersen, ben karışmıyorum ya. Tamam, konuşmak istemiyorum ya. Ben zaten çok yorgunum, yatacağım. Ben bir şey demedim ki.
Ama yeter ya.
Ben bir şey demedim ki. Hop ah.
Tamam ya tamam.
Ah.
Ama Selma, şşt, Selma, Selma, Selma diyorum artık yeter ya.
Ah. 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 Çok özür diliyorum, çok özür diliyorum. Ben böyle kendimi kaptırıyorum bazen. Ee, çok özür dilerim.
Neyse tamam, önemli değil.
Tamam.
Yeni projelerin var mı Selma?
Bir tane albüm çıkardım, Trip albümü. Ee, hepsinin sözü ve hareketi bana ait.
Harika. İçine sindi hepsi.
Çok içmesini hepsi çocuğum gibi.
Hayranların neler görecek ee, bu albümde?
Peki, okey. İyi ya, anladım. Neyse. Hmm, hı, hmm. Haklısın, boş ver. Sen bilirsin ya. Gerek yok.
İnanılmaz bir albüm. Ee, Haziran başında sevenleriyle buluşacak. Selma'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Selma çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.